Bir başka hikaye gelecek şimdi ekranlarınıza. O da Zeynep Nur Kalkan. Asrın felaketinde annesi, kardeşi, eşi ve üç evladını kaybetti. Bacağı ampute edilen Hataylı Türkçe öğretmeni evladım dediği öğrencilerine sarıldı. O zor geceyi iki yıl önce T R T Haber ekranlarında anlatmıştı. Muhabirimiz Birgül Yazıcı ve kameraman İhsan Kırkbeşoğlu Hatay'a gitti. Azmin ve Umud'un öyküsünü iki yıl aradan sonra yeniden Zeynep öğretmenden dinledi.
Sevdiklerim, eşim, annem, erkek kardeşim, üç güzel evladım. Hepsi gitti. Ya ayağımın acısını hiç hissetmedim. Öyle söyleyeyim size.
Depremin üzerinden tam iki yıl geçmişken Zeynep Nur öğretmenin hayatında neler değişti? Hatay'da iki yılda neler oldu? İşte bu sorulara cevap bulabilmek için hadi şimdi Zeynep öğretmeni ziyaret edelim.
Okulumu, öğretmen arkadaşlarımı, ortamı ayrı seviyorum. Öğrencilerim çok çok anlayışlılar. Hocam ayakta çok durmayın. Belki yorulursunuz, ağrır. Biz güzel duruyoruz zaten, sizi yormayız. Yani benim öğrencilerim, onlar benim kolum kanadım oldular. Bana çok iyi geliyorlar. Kendisinde olan bir şey verdiğinde kıskanmayan, ondan hiç güzen, gücenmeyen, hatta çok daha iyisi olmasını isteyen iki kişi vardır. Biri anne, biri de öğretmen. Sınıfa girdiğim zaman ben önce çocukların gözlerinin içinde bir gülen gözler görmek istiyorum. Hani gözler parlamıyor. Önce bir gözler parlasın. Ben böyle kuru kuru ders anlatmayı seven bir insan değilim. Manevi, milli mesajlar varsa onlara da vermeyi çok severim. Çünkü ufkunu açabilecek en önemli ve ilk ulaşabilecekleri kişiler bizleriz.
Öğrencilerimizle bir Teknofest'e gittik ama sadece üç öğrenciydi. Alper Gezer Avcı'nın bir gösterisi vardı. Ee, onun yönetiminde bir uçak gösterisi vardı. O kadar hoşlarına gitti ki. Keşke okulumuza böyle çok güzel çok çocuk kitapları yazan yazarlarımız var, söyleşilere gelse. Evet, köy okuluyuz, biraz uzaktayız ama bizim çocuklarımız da çok istekli. Öğrenmeye çok açıklar. Öğrencilerimizin fen laboratuvarına ihtiyacı var. Öğrencilerimin daha çok öğrencimin Teknofest görmeye ihtiyacı var. Hatay'da benim öğrencilerimle, bizim çocuklarımızla daha güzel olacak, daha güzel şahlanacak. Ben buna inanıyorum. Evet, hayat zor, yaşadıklarımız zor. altı Şubat çok zordu ama biz e, Hataylılar, öğrencilerim, öğretmen arkadaşlarım umut dolu e, insanlar yetiştirmeye devam edeceğiz.